Gürcistan, Azerbaycan sınırında düşen C-130 tipi askeri kargo uçağında şehit olan hava uçak bakım Astsubay Kıdemli Başçavuş Nuri Özcan'ın Karabük'te yaşayan babası 78 yaşındaki Mehmet Özcan, "Önce vatan sağ olsun, o benim için çok büyük mertebe, mekanı cennet olsun, benim oğlum dört dörtlük bir insandı," diyerek acısını gurura dönüştürdü. Şehidin Şirinevler mahallesindeki evinin önüne kurulan taziye çadırında ziyaretçileri kabul eden Baba Özcan, gazetecilere konuştu.
Sağ ol hacım. Vatan sağ olsun hacım. Vatan sağ olsun. Amin. Önce vatan sağ olsun. O benim için çok büyük mertebe. Allah cenneti, mekanı cennet olsun. Benim oğlum dört dörtlük bir insan. Yani onun şeysinde diyeceğim hiçbir şey yok. Allah cennet mekanı olsun.
Haberi nasıl öğrendiniz amca?
Haberi benim İzmir'de bir oğlum var. Ondan öğrendim. O da asker, astsubay. Öyle. Benim dört çocuğum var.
Kaç çocuğun
Bir tanesi İmam Hatipli hocaydı. Ankara Sincan Devlet Hastanesi'nden emekli. Öbür iki asker oğlum da emekli. Bu çalışıyordu. Allah hepsinin yardımcısı olsun.
Tamam.
Yani üzüntümüz büyük. Ama en büyük tesellim bir şehit babası olmam.